Bu videoda sürpriz kargo yapacağım. Bu videoda yani birkaç gün sonra yapacağım. Onun da bu videoyu öğrenmek istiyorsanız hemen bu videoyu izleyin. Birkaç gün sonra da kargomu izlemeyen takipçilerime kargomu göstereceğim. Hep Trendyol'du doğru. Siparişlerim. Yeni kanalımda bunun üzerinden olacak arkadaşlar. Bakın teslimat. Kargo verildi yazıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Şey, sizlere de bazı Minecraft videolarımı paylaşacağım. Minecraft'ta paylaşırım belki. Zombi Tsunami'de bir tane paylaşmıştım hatırlıyorsanız. Onu da kanalımdan bulabilirsiniz. Bay bay.